Herkese merhaba. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde maden açacağız. Herhangi eski bu tarafta kapının arkasındaki madenden farklı bir yere maden kazacağız ve burada yeterince demir ve kırmızı taş toplamaya çalışacağız. Tabi bu arada bizim geçen bölümde ektiğimiz buğdaylar falan ne, ne durumda ona bakmak istiyorum. Şurada biraz sanki kemik tozumuz vardı eskiden kalma veya kemiğimiz. Ee, burada galiba hepsini kullanmışız. Yani şurada, evet gördüm. Bunun tamamını kemik tozunu çevirip buğdayları atacağım. Başka yiyeceğimiz var. Kırmızı taş, bunu bırakalım. Sonra kaybedersek üzülürüz. Yeterince taş kazmamız var mı? Birkaç taş, taş kazma yapmak istiyorum ben. Daha sonra iki tane yeterli. Sonra yanıma biraz kömür alayım. Kömür almak gerekli mi tam bilmiyorum ama hmm, şurada kalan kömürleri alabilirim. Nasıl olsa bir şey yapmayacağız. Ve tam şuradan bir yerden kazmaya başlayalım. Aslında kürekle daha hızlı kazabilirim. Şöyle.
Taş kazmamızla devam edelim. Biraz meşale yapalım. Şu kırk taneyi koyalım, sonra gerektiği zaman yaparız. Buradaki meşalelerimizi koyalım. Meşalemizi atalım. Normalde e, yatay kazarak gittiğimiz zaman e, çok ileride bir yerlerde aşağıya inmiş oluyoruz. Burada olduğumuz yerin aşağısına inip bu sefer bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir meşale daha atıyorum. Birkaç bölüm madenin altında kalabilirim. Hemen çıkmayı düşünmüyorum. Biraz sıkıcı bölümler bizi bekliyor. Ama olsun, madende zevkli geçiyor. İzlemesi ne kadar zevkli bilmiyorum ama en azından çok sıkılmıyorum ben madende. Açıyoruz. Burada bakalım. kırkıncı kattayız. Bu arada maden kazarken o bazen e, o yaratıkların ismini bilmiyorum ama böyle armadilloya benzer, köstebeğe benzer bir şeyler çıkıyordu. Onlara hiç rastlamadım. Adını bilen var mı acaba? Yoruma yazsın.
Su sesi duydum. Galiba galeri bulduk. Veya bulacağız. Çok muntazam gitmiyorum ama genelde olduğumuz yerde kazıyorum. Çok da ileriye çıkmıyor yani. Arada meşalelerimizi atmayı unutmuyoruz. Bu arada saati ne yaptık? Güneş batmak üzere, gördüğünüz gibi sarı batışa geçmiş. Günün yarısını tamamladık. Şöyle içeriye doğru girip bir meşale daha atayım buraya. Taş baltamı, taş kazmamızı koyalım. Aşağıda değişik bir kazma stili uygulayacağız. Bunu yani benim de izlediğim videolardan öğrendim. Bakalım ne kadar faydalı olacak, ne kadar olmayacak göreceğiz. Biz genelde önceki oynayışlarımda ve bu videonun başlarında falan hani su altında, de, pardon toprak altında galeri bulup orada, yani mağara falan bulup orada kazı yapmayı düşünüyordum. Şimdi direkt alta inip tarama şeklinde kazı yapmayı düşünüyorum. Şurayı da kazıp bir meşale daha atalım. Bu arada demir var burada. Gayet güzel. Hmm, bayağı geniş. Harika.
Şurayı tekrar kullanmak için bu demir, andezit, şu burada kömür var ama kömürü bulabileceğimizi düşünüyorum ben. O yüzden almayacağım şimdilik. İstediğimiz kadar bulabiliriz. Şu üst kısmı bir alalım. Biraz da tersine mi dönsek, ne yapsak? Aslında bu tarafa doğru devam edelim. Hiç gerek yok. Demir yönünden biraz rotamız kaydı. Gene demir bulduk. Evet. Şu anda on birinci kata inmiş bulunuyoruz. Artık farklı bir kazış stiline geçip taramaya başlayabiliriz. Saatimize bakalım. Gece yarısını henüz ortalamamışız. Güzel. Şimdi ben ne yapacağım? Öğrendiğim şeyleri tabii ki ben, bunlar benim bildiğim, daha önceden bildiğim şeyler değil. Sadece öğrendiklerimi gösteriyorum ben burada. Şu demirleri aldıktan sonra şöyle şu andezitte de burayı kapatalım. beşe çarpı beş çarpı dörtlük bir alan açmak istiyorum ben. Şöyle etti dört, etti beş. Böyle bir dört gidelim. bir, iki, üç, dört. Bu arada demir. Demir oldukça bol. İlginç. Kırmızı taş. Harika.
Şimdi galerimizi açtık. Ben ilk önce şu taş, taş kazmamızla şu kırmızı taşı bir alayım. Başka var mı? Sanırım bu kadarmış. Taş kazmamızı çapanın yerine koyayım. Ve şimdi taramaya buradan başlayalım. İlk önce ayrıca başımıza bir iş gelmemesi için buraları da yeterince ışıklandırmak lazım. Çok aydınlık oldu ama olsun. Demir kazmayı birazcık e, sonraya saklamak istiyorum. Kırmızı taş gibi, sonra elmas gibi falan veya altın gibi taş kazmayla alamadığım şeyleri almak için kullanacağım. Bu arada saat ne oldu ona bakalım. Pardon. Henüz ay, ay batmış değil. Demek ki devam edebiliriz. İyice karanlık oldu. Şuraya bir tane daha atıyorum. Devam ediyoruz. Burada lapis lazuli bulduk. Çok önemli değil. Biraz da şeye denk geldik sanırım. Ee, çakıla. <laughs> Çakılla hatıralarımız çok iyi. Evet, altın da bulduk. Güzel. Altını altını demir kazmayla alacağız. Güzel. Bir miktar daha altın. Burada toprak bulduk. Sanki bu kadar gitmek yeterli mi? Biraz daha gidebilirim aslında.
Şu an ne yöne doğru gittiğimizi bilmiyorum ama ister misiniz oradaki su birikintisinin altına falan çıkalım. Bu sakarlıkla ben yaparım diyorum. Kırmızı taş harika. Ve bu galeriyi burada bitiriyorum. Ee, diğer e, galeriyi şuradan değil, yani şu, şu meşalenin olduğu yerden değil, hemen yanından arayacağım. Çünkü zaten buradan açarsak bu taşın bu tarafını buradan görebiliyoruz. Bir de buradan açmanın hiçbir lüzumu yok. İki kare yanından açtığımız zaman tamamen geniş bir alanı taramış olacağız. Ben bu arada videoyu bitirmek için yukarıya doğru çıkacağım. Burada bir miktar yön şaştı. Buraya bir basamak yapayım ben. Biraz döne döne başımız döndü ama böyle daha kısa sürede kazıp madenin olduğu yere işte elması bulacağımız on birinci, on ikinci, işte dokuzuncu, onuncu katmanlara falan rahat inebiliyoruz. Evet, burayı ne yapmışız böyle? Şuraya bir gereksiz ande-, andezitimizden Ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Gelecek bölümde madene devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenebilirsiniz. Ee, eleştirilerinizi, önerilerinizi yorum olarak buraya bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.